Herkese selamlar tekrardan. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Videolara gösterdiğiniz ilgilerden dolayı öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Videoya geçmeden önce de şunu belirteyim. Jipokast diye bir seriye başladım. Daha çok hani biyografi videolardan veya magazin videolarından ayrı olarak zaman zaman Türk magazinine de girdiğim tabii ki de. Ve daha çok işte konuşmak istediğim konulardan konuştuğum, günlük konulardan konuştuğum bir seri. İsterseniz onu da tıklayarak takip edebilirsiniz. Videomuza gelecek olursak hepimizin anladığı üzere konumuz Kristen Stewart. Açıkçası çoğumuz onu Twilight yani Alacakaranlık serisiyle tanıdık. Daha önce oynadığı filmler olsa da. Çünkü zaten Twilight'ın kitabı ilk önce gönlümüze taht kurmuş. Dolayısıyla bu kitabın filmin çıkması da hepimizi heyecanlandırmıştı. Hepimizi heyecanlandırmış diyorum fakat ben bu kitabı ve filmi zamanından geç keşfedenlerdenim. O da yaşım dolayısıyla. Filmi çıktığında 7 yaşlarındaydım. Ta ki Şafak Vakti serisinde ancak keşfedebilmiştim. Çünkü ergenlik yaşlarım ancak bu filme denk gelmişti. Kristen bana her zaman samimi gelen bir kişiydi açıkçası. Evet, soğuk bir görünüşü var, oyunculuğu tartışılıyor vesaire ama bazen birine karşı sıcaklık hissedersiniz, yıldızlarınız barışır ya, öyle bir durum işte. O sebeple de bu videoyu yapmaya karar verdim. Bu videoda Kristen'ın ünlü olmadan önceki hayatından, filmlerinden, ilişkilerinden, özellikle de Robert Pattinson ile olan ilişkisinden ve medyada çıkan skandal başlıklı olaylarından bahsedeceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. Kristen Stewart 9 Nisan 1990 tarihinde Amerika, Kaliforniya'da dünyaya geliyor. Kendisi 4 çocuklu bir ailede büyüyor. 2 numaralı çocuk da diyebiliriz. Kristen'ın Hollywood dünyasına atılması ebeveynlerinin mesleği sayesinde bir tık daha kolay gerçekleşiyor ki Kristen ilk başlarda aslında oyunculuk yapmayı hiç istememiş. Çünkü anne ve babası gibi sahne arkasında çalışmak istiyormuş. Kristen'ın annesi Jules Mann Stewart ise aslen Avustralyalı ve Hollywood'da senaryo süpervizörlüğü yapıyor. Süpervizörlük mesleği ise şöyle bir şey. Bir filmdeki diyalog, aksiyon sahnelerinde ve bir sahneden diğer sahneye geçildiğinde saç, makyaj, kıyafetlerin tutarlı olmasını sağlıyor. Yani aslında sinema filmindeki sürekliliği sağlayan bir ekip içinde diyebiliriz. Babası John Stewart ise bir yapımcı. Kendisi Fear Factor programında sahne amiri olarak çalışıp Oscar, Grammy, Altın Küre gibi büyük ödül törenlerinde yine sahne arkasında çalışan isimlerden birisi. Dediğim gibi Kristen'ın 3 kardeşi daha var. Cameron, Taylor ve Diana olmak üzere. Cameron, Kristen'ın öz kardeşi olmakla beraber Taylor ve Diana ise Jules ve John tarafından evlat edinilmiş. Bu çift 2012 yılında ta ki Kristen 22 yaşındayken boşanmaya karar veriyor ve 27 yıllık evliliklerini bitiriyorlar. Kristen oyunculuk deneyimini daha küçük bir yaşta yaşıyor. İlk filmini The 13th Year'da konuşma içermeyen bir roldeyken gerçekleştiriyor 1999 yılında. Bundan 3 yıl sonra kadar yani 2002 yılında ise David Fincher'ın yönetmenliğini yaptığı Panic Room'da oynuyor ve performansı da burada beğeni topluyor. Tabii kariyerinin bu ilk yıllarında daha küçük rollerde, direkt başrolde değil doğal olarak. Dediğim gibi ailesinin mesleği sebebiyle bu dünyanın içine girmesi daha kolay oluyor ve aynı zamanda onu gerçekten çok seven bir aileye sahip. Bu anlamda da şanslı bir çocuk. Verdiği bir röportajda annesiyle geçirdiği zamanı dinginlik ve huzur olarak belirtirken Babasıyla geçirdiği vakitleri ise kaos ve karmaşa olarak tanımlıyor. Çünkü dediğine göre babasıyla birlikte işe gitmekten nefret ediyormuş. O zamanlar ise hemen mühendislerin odasına saklanıp orada bas gitar çaldığını söylüyor. Ancak sanırım Kristen okulu pek sevmeyen bir çocukmuş. Çünkü bakıyor ki set ortamlarında oyunculuk mesleği okuldan kaçmasına izin veren tek meslek dalı. O sebeple de annesinden onu oyunculuk seçmelerine götürmesini istiyor. Devamını da biliyoruz. Son derece ünlü bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor. Oyunculuk mesleğinden dolayı 13 yaşındayken okulu bırakıyor ve eğitimine açık, yani uzaktan bir şekilde devam ediyor. Ve hemen bir sene sonra Catch That Kid adlı çocuk aksiyon komedi filminde ilk başrol deneyimini yaşıyor. 2004 yılında oynadığı Speak filminde istismar sonrası depresyon yaşayan liseli bir kızı canlandırdığı rolüyle eleştirmenlerden oyunculuğu için tam not alıyor. 2005 yılında Zathura ve 2007 yılında Into the Wild filmleri gibi birçok filmde de rol alıyor. 2007 yılında kendisini dünyaca üne kavuşturacak olan o film serisinde başrolü kapıyor ve 2008-2012 yılları arasında hepimizin tanıdığı Bella Swan rolüne hayat veriyor. İkonikleşiyor da diyebiliriz. Kristen'ın Bella Swan rolü için seçilmesi de şöyle gerçekleşiyor. Bu rolün seçmelerine birçok ünlü isim katılıyor aslında. Emily Browning, Lily Collins ve Jennifer Lawrence gibi. Kitabın yazarı olan Stephenie Meyer'ın tercihi ise Emily Browning'den yana ilk başta. Ancak filmin yapımcısı ve yönetmeni Hardwicke, Kristen'ı Into the Wild filminde izlemiş ve bu performansından dolayı Kristen için Kristen kesinlikle Bella rolünde oynamalı diye düşünüyor ve bu sebeple de onu ikna etmeye çalışmış uzun bir süre. Kristen'a bu istek iletiliyor. Kristen ilk başlarda bu projeye çok sıcak bakmıyor ancak sonrasında onun oynamasında ısrar eden yönetmenle görüşüp senaryoyu birlikte inceliyorlar. Yönetmen sonunda Kristen'ı ikna ediyor ve aktris 16 Kasım 2007 tarihinde bu çok satan vampir aşk romanından uyarlanan Alacakaranlık filminde Bella Swan'ı oynayacağını duyuruyor. Filmle ilgili birkaç ilginç noktaya da değinecek olursak ki zaten bu noktada konusuna vesaire hiç girmiyorum. Çünkü herkes %100 her şeyine hakimdir diye düşünüyorum. Evet, Alacakaranlık kitaptan uyarlama bir eser. Fakat her kitaptan uyarlanan dizi filmde olduğu gibi direkt kopyala yapıştır şekilde ilerlemiyor işler. Yazardan hariç senarist de var olduğu için bir tık değişiklikler de yapılıyor. Alacakaranlık'ın senaristi Mark Lord bu senaryoyu yazarken ilk başta erkek izleyicilerin ilgi duymayacağından korkup Bella'mızı bayağı bir değiştiriyor. Senaryonun ilk taslağında Bella'yı kitaplarla hiç ilgisi olmayan, sporcu, hareketli, hırçın bir kız olarak yazmış senarist. Öyle ki erkek izleyiciler dizisi mantığıyla aksiyon sahnelerini çoğaltmak amacıyla. Hatta Bella FBI tarafından jet skilerle bile kovalanıyormuş, yani siz düşünün. Neyse ki yönetmen bu ilk taslağı çöpe attırıyor ve Romeo ve Juliet konseptini vampirlerle birlikte alıp çok daha sinematik bir yapı inşa etmek istediğini söylüyor. Senaryo tekrardan ele alınıp Bella bildiğimiz haline getirtiliyor.
Ha şöyle bir durum var işte. Sinematik yapı vesaire deyince de filmi çok göklere çıkarmış gibi olmayayım. Cringe'likleri de çokça var olan bir eser bu zaten bildiğimiz üzere. Demin de Bella'nın sporcu hali tuhaf geldi. Dalga geçmiş gibi olduk ama belki de kitapta var olan Bella'nın safoş hallerine bu hırçın sporcu kız daha iyi gelebilirdi. Çünkü biliyorsunuz Bella'ya erkekler tarafından yapılan muameleler insanı sinir ediyor. Onun haricinde de onun pasifliği vesaire zaten hani Bella artık bir kendine gel diyebiliyorsunuz. Yani bu yaşta okuduğumuzda tabii ki. Ama günün sonunda da şöyle bakmaya karar verdim. Hani genç kızlık rüyalarımızı süsleyen bir eser olduğu için kitabı ve filmiyle artık o cringe, bu şöyle bu böyle diye söylenmek istemiyorum. Sonuçta nostaljik bir şey ve evet anormal davranışları ben zaten bu yaşımda görebiliyorum. O yüzden benim için sorun yok artık. İzlediğimde, okuduğumda güzel şeyleri canlandırdığı için aklımda olumsuz eleştiriler yapmayacağım. Alacakaranlık tabii ki de çok büyük bir hasılat yapıyor. 21 Kasım 2008'de gösterime giriyor ve gişeleri tek başına domine ediyor. Bu sebeple hemen ertesi günü serinin ikinci kitabı olan Yeni Ay'ın çekileceğini de ekip resmen duyuruyor. Bu gayet güzel bir haber. Hayranlar tarafından sevinçle karşılanması beklenirken fanlar Yeni Ay'da Taylor Lautner'ın kadroda yer almadığını görüyorlar ve şok oluyorlar. Çünkü Taylor ilk filmde 16 yaşında. Ekip de karakterin kurt dönüşümünden sonra Taylor'ın hem fiziksel hem mental olarak bunu yapamayacağını düşünmüşler. Ve Taylor'ın Yeni Ay'da karakteri canlandırıp canlandırmayacağını değerlendirdiklerini de doğruluyorlar. Hatta onun yerine başka bir oyuncu olan Michael Chabon ile de görüşüyorlar bile. Fakat Taylor şapkadan tavşan çıkarıyor. Film çekimleri tamamlanır tamamlanmaz kas yapmak için yoğun bir antrenman ve spora başlıyor. Yeni Ay'da eski halinden artı 14 kilo fazlasıyla Jacob rolüne neyse ki devam ediyor. Twilight yayınlandıktan sonra Kristen Bella rolüyle en iyi kadın performansı dalında MTV Film Ödülü'ne layık görülüyor. Yeni Ay, Tutulma ve Şafak Vakti devam filmlerinde de kendisini Bella rolüyle zaten yine izliyor. Şimdi kariyerine biraz ara verelim ve Kristen'ın kişisel yaşamına doğru ilerleyelim diyorum. Kristen'ın ilk ilişkisi Speak filmindeki rol arkadaşı olan Michael Angarano ile oluyor. Yani soyadının telaffuzundan emin değilim. Ve bu ilişki 2005 yılından 2009 yılının başlarına kadar sürüyor. 4 yıl süren bu ilişki bittikten sonra Kristen aynı yıl Robert Pattinson ile ilişkisine başlıyor ve tabii ki neredeyse tüm Twilight fanları bu çifti birbirine çok yakıştırıyor ve bu ilişkiyi destekliyorlar. Tabii ki kimileri tarafından bu ilişkinin sahte olduğu ve tamamen filmin PR'ının yapıldığını da söyleyenler var. Hangisi inanacağınız bu noktada size kalmış. Kristen ve Robert ilk kez seçmelerde birbirleriyle tanışıyorlar. Filmin yönetmeni aralarındaki kimya hakkında ilk görüşmelerinde birbirlerinden etkilendiklerini görebiliyordunuz şeklindeki demeciyle belirtiyor. Robert ve Kristen ilk başlarda birbirlerine karşı utangaç ve çekingen bir şekilde yaklaşıyorlar ancak aralarındaki ilişki hızlı bir şekilde set dışında da samimiyete dönüşüyor. İlişkileri Twilight filminin çekiminden yani yeni ayın hemen öncesine başlıyor fakat çift bu durumu gizli tutmaya çalışıp özel yaşamaya karar veriyorlar. Filmde gördüğü romantizmi dışarıda da görmek isteyen fan kitlesi ise çiftin verdiği röportajlardan, birbirlerine bakışlarından en küçük detaylara kadar analizler yapıp aşk yaşayıp yaşayamadıklarını anlamaya Çalışıyorlar. 2009 MTV Film Ödülleri'nde en iyi öpüşme ödülünü alırlarken sahnede hayranlarını kızdırdıkları ve sevimli bir an yaşanıyor. Tabii bu durum gerçek hayattaki ilişkiler hakkında olan gizemi kat ve kat arttırıyor. Şu videoyu da şuraya bırakayım.
I need to remove my gum.
Thank you so much.
Gizli tutulan bu ilişki 2019 yılında filmin yapımcısı Wyck Godfrey tarafından kazara ifşa ediliyor. Time'e verdiği bir röportajda Godfrey, "Düşündüğüm şey şu, umarım birlikte kalırlar çünkü bir sonraki filmde büyük bir ayrılık yaşanırsa sette garip olaylar olabilir" şeklindeki sözleriyle yanlışlıkla da olsa hayranların merakını gidermiş oluyor. Çift bu olaydan sonra da etkinliklere birlikte katılıp pozlar veriyorlar. Açık alanlarda çift olarak görünmeye başlıyorlar. Çift için işler iyi gidiyor gibi görünürken o skandal fotoğraflar ortaya çıkıyor. Robert, Kristen tarafından maalesef aldatılıyor. 2012 yılında Kristen'ın Pamuk Prenses ve Avcı filminin yönetmeni ve evli olan Rupert Sanders ile oldukça samimi fotoğrafları medyaya sızdırılıyor. Kristen kamuoyundan olumsuz eleştiriler alıyor ve hayranlarının gözündeki peri masalı bir anda uçuyor. Kristen tüm bu olanlar için özür dileyip şu açıklamaları dile getiriyor. "Yakınlarıma ve bu durumdan etkilenen herkese yaşattığım acı ve utanç için çok üzgünüm. Bir anlık dikkatsizlik hayatımdaki saygı duyduğum insanlar Rob'u tehlikeye attı. Onu seviyorum, onu seviyorum, çok üzgünüm." Ve bu olaydan sonra çift ayrılmıyor fakat ilişkilerine büyük bir darbe değiyor. Hatta bir süre ilişkilerine ara veriyorlar. Birkaç zaman sonra yeniden bir araya gelen çift Los Angeles'ın çeşitli yerlerinde birlikte görüntüleniyorlar. Ancak gitgide daha az zaman geçirmeye başlıyorlar. 2013 yılında bir daha bir araya gelmemek kaydıyla da yollarını ayırmaya karar veriyorlar. Kristen ayrılık sonraki ilişkiler için New York Times'a verdiği bir röportajda şunları belirtiyor. "İnsanlar benim ve Rob'un birlikte olmasını o kadar çok istiyordu ki ilişkimiz bir ürüne dönüşmüştü. Artık gerçek hayat değildi ve bu benim için iğrençti. Kim olduğumu veya hayatımda yaptığım herhangi bir şeyi saklamak istemem değil. Eğlence değeri için bir hikayenin parçası olmak istemiyorum." Kamuoyunda zedelenen imajı sebebiyle Kristen Pamuk Prenses'in devam filmindeki rolünün iptal edildiğini bildiriyor ve katıldığı bir şov programında da bu konu hakkında "O zaman farklı bir zamanda yaşıyorduk. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? O zaman yaşanan rezilliğin çok saçma olduğunu düşünüyorum ve beni o filme koymaları gerekiyordu. Bu daha iyi olurdu. Beni o filme koymadılar çünkü kamuoyuna mal olmuş bir skandal yaşadım ve bu yüzden buna Dokunmaktan korktular şeklinde fikirlerini dile getiriyor. Aslında Kristen burada benzer durumlardaki olaylarda kadınlar üzerindeki toplumun acımasız yargılamalarına ve yorumlarına eleştiri getiriyor. Şöyle ki kendi görüşüme göre aldatmak evet çok kötü bir şey. Cinsiyetiniz ne olursa zaten tartışılamaz bir olay. Robert'ın yaşadığı durum tabii ki çok kötü fakat toplum özünde baktığımızda maalesef ki erkeklerin aldatma oranı çok daha fazla yüksek olmasına rağmen ünlü olsanız da olmasanız da bu olayı kadın cinsiyeti gerçekleştirince kadın çok daha acımasız davranışlara, yorumlara maruz kalıyor. Genelde erkek oyuncu ve şarkıcılar insanlar önünde gayet de işini yapmaya ve sempati toplamaya devam ediyor. Yani bu olay hiç yaşanmamış gibi devam ediliyor nedense. Veya insanlar, erkekler bunu yapınca ayrımcılık olsun diye söylemiyorum gerçekten. Gözlemlediğimiz bir şey bence de çok net bir şey. Biraz görmezlikten geliniyor gibi bir durum var ama kadın bunu gerçekleştirdiğinde direkt tüh kaka bitti yani kariyerin gibi bir şey oluyor. Ama neyse ki Kristen bu olaydan sonra evet kadrodan çıkarılıyor. Neyse ki dediğim gibi devam filminin yönetmeni de değişmiş. Bunu da belirtelim. Bu noktada ayrımcılık yapılmamış. Dediğimiz gibi bu ikilinin ilişkisi 2013 yılında bir daha birleşmemek üzere bitiyor ve Kristen yeni aşklara yelken açıyor. Tam da bu sırada biseksüel kimliğini açıklıyor ve bu zamana kadar olan tüm ilişkileri kadınlarla oluyor. Bu durumdan da şöyle bahsediyor. Bir erkekle çıktığımda yaptığım her şeyi saklıyordum. Çünkü kişisel olan her şey hemen önemsizleşiyormuş gibi geliyordu. Bu yüzden hoşuma gitmiyordu ama sonra bir kızla çıkmaya başlayınca her şey değişti. Kristen bu dönemde Alicia Cargile ile fotoğraflanıyor ve çiftin ilişkisi 2014'ten 2016'ya kadar devam ediyor. Bu ayrılıktan kısa bir süre sonra müzisyen Vincent ile el ele tutuşurken görüntüleniyorlar ancak bu ilişki ancak birkaç ay kadar sürebiliyor. Kristen'ımız biraz hızlı bu dönemlerde. Yine aynı yılın Aralık ayında Stella Maxwell ile ilişkisi ortaya çıkıyor. Stella bu dönemde Kristen'ı setlerde de yalnız bırakmıyor. 3 yıl süren bu ilişki 2019 yılında kesin olarak sona eriyor. Ancak Stella ve Kristen çifti 2018 yılında kısa bir ayrılık yaşıyorlar. Ve Kristen bu sürede stilist Sarah Dinkin ile el ele görüntüleniyor. Coachella'da fotoğraflanıyorlar. Ancak festivalden kısa bir zaman sonra çift ayrılıyor ve Kristen Stella ile yeniden bir araya geliyor. Ve Kristen'ımız sonunda mutlu aşkı buluyor. 2019 yılında senarist Dalen Meyer ile yeni bir ilişkiye başlıyor. İkili ilk olarak 2013 yılında bir film setinde tanışıyor. Ancak ikisi de Los Angeles'ta yaşamasına rağmen 2019 yılına kadar yolları hiç kesişmiyor. Aynı yılın 27 Ekim'inde ise Instagram üzerinden ilişkilerini resmileştirip fotoğraflarını paylaşıyorlar. Kristen ise ilk defa Meyer'a şu şekilde açılmış. Ona ilk seni seviyorum dediğimde gerçekten geç bir saatti ve bir bardaydık. O anda arkadaşları yanımızdan ayrıldı ve ben de sana çok aşığım dedim. İlişkilerinde 2 yıl sonra da Meyer Kristen'a evlenme teklifi ediyor. TMZ'nin haberine göre ise çift 20 Nisan 2025 tarihinde Los Angeles'taki evlerinde samimi bir düğünle evleniyorlar. 6 yıllık süren bir ilişkileri var ve gayet de mutlu bir şekilde devam ediyorlar. Kristen'ımızın özel hayatı bu şekildeydi. Zaman zaman çalkantılı durumları da içinde barındırıyordu ama ne de olsa sonunda mutluluğunu bulduğunu söyleyebiliriz. Kariyerine ara vermiştik. Şimdi tekrardan bu yolculuğa dönecek olursak Kristen Twilight'tan sonra yine birçok filmde rol alıyor. Pamuk Prenses'in devam filminde kadrodan çıkarılsa da bir süre sonra teklifler gelmeye başlıyor. 2014 yapımı Sils Maria Bulutları filmindeki rolüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Fransız César ödülünü kazanarak bu onuru alan ilk Amerikalı oluyor. 2021 yılında hepimizin bildiği üzere Spencer filminde Prenses Diana'ya hayat verdi ve bu filmdeki performansıyla ilk Oscar adaylığını alıyor. Twilight'taki oyunculuğu şimdilerde hala tartışılıyor ki sadece Kristen'da değil, orada oynayan neredeyse herkes için aynı eleştiri yapılabilir bence. Ancak şimdilerde bu yönünü geliştirdiğini görebiliyoruz. Hatta New York Times film eleştirmenin yorumu Kristen oyunculuğunu en iyi şekilde tanımlıyor bence. Diyor ki, onu Amerikan sinemasının en ilgi çekici figürlerinden biri yapan bir huzursuzluğa sahip. Bir karakterin iç dünyasını şeffaf bir şekilde okunabilir kılıyor. İyi filmleri daha iyi, sıkıcı filmleri ise katlanılabilir kılan bir oyuncu. Aynı zamanda Kristen biseksüel olduğunu açıkladıktan sonra birçok filmde eşcinsel rolde de oynuyor. 2023 yılında eşi Meyer ile yapımcı Maggie MacLean ile birlikte kendi yapım şirketini kuruyor ve şimdilerde ilk uzun metrajlı yönetmenlik denemesi üzerinde çalışıyor. Aslında hayalini şimdilerde gerçekleştirmeye çalışıyor diyebiliriz. Çünkü Kristen oyuncu olmadan önce de zaten aslında kamera arkasında bir şeyler başarmak ve gerçekleştirmek istiyordu. Umarız hayallerine kavuşur, birçok başarıyla karşımıza çıkar tekrardan. Şimdilik videomuz buraya kadar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Biyografisini duymak istediğiniz başka isimler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.